Geçtiğimiz haftalar Azerbaycan ve Ermenistan arasında gerçekleşen sıcak çatışmada birçok şehit vermiştik. Aslında Azerbaycan-Ermenistan arasındaki gerilim hattı Dağlık Karabağ bölgesiydi. Bugün bu hattın kuzeyinde taraflar birbirine savaş ilan etmiş durumda ve Azerbaycan-Ermenistan krizi bugün de geçmişte olduğu gibi ulusal faydamız için çok önemli.
Mən sizin və Azərbaycan xalqının diqqətini cəlb etmək istəyirəm. Siz yəqin ki, eşitmisiniz ki, biz Ermənistana başından güclü zərbə vurandan sonra dərhal onlar qaçdılar. Yəni təkbətək vuruş bizlə. Təkbətək. Baxaq görək nə olacaq bunun axırı.
Bölgedeki sıcak gerilimin ardından Türkiye ile Azerbaycan'ın ortaklaşa gerçekleştirdiği ve 10 Ağustos itibarıyla tamamlanmış olan askeri tatbikat sadece bu iki ülkede ve bölge basınında değil tüm dünyada geniş yankı uyandırmıştı. Tatbikatın neredeyse tüm askeri birimlerin katılımıyla gerçekleştirilmesi, dolayısıyla askeri açıdan ve Azerbaycan'ın geniş bir coğrafyasında gerçekleştirildiği için de coğrafi açıdan geniş tutulması söz konusu tatbikatın ilgiyle izlenmesinin nedenleri arasında yer alıyor. Diğer bir nedense tatbikatların zamanlaması, yani Ermenistan'ın Azerbaycan'la sınırdaki son provokasyonunun ve Rusya-Ermenistan ortak askeri tatbikatlarının hemen arkasından yapılmasıydı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre tatbikat kapsamında araziye çıkan tank ve zırhlı araçlar çeşitli görevler icra ediyor. Tatbikatta görevlerin uygulanmasının etkinliği ve koordinasyonu, muharebe operasyonları sırasında desteğin sağlanması, personelle silah ve askeri teçhizatın etkinliği denetleniyor. Tatbikata her iki ülkeden hem hava hem de kara kuvvetleri katılıyor. Hulusi Akar yaptığı açıklamada Ermenistan'ın saldırılarına karşı ne gerekiyorsa yapmaya hazırız derken, Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir yaptığı açıklamada savunma sanayimiz, SİHA'larımız, mühimmatlarımız, füzelerimiz, elektronik harp sistemleri bütün tecrübe, teknoloji ve kabiliyetleriyle her zaman Azerbaycan'ın emrindedir şeklinde açıklama yaparak Azerbaycan'a askeri açıdan kuvvetli bir destek vermişti. Aynı zamanda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Ermenistan'ı suçlayarak bu saldırıları kınadıklarını söylemiş, Türkiye, kardeş ülke Azerbaycan'ın halkına, hukukuna, topraklarına yönelik her türlü saldırının karşısında yer almakta asla tereddüt göstermeyecektir açıklamasını yapmıştı.
Salam, necəsiniz?
He.
Sağ olun, çox sağ olun. Çox xoş oldu sizi burada görmək.
Önce kardeşinden iste.
Çox xoş oldu sizi görmək gerçekten və belə bir tablonu həqiqətən necə deyim, göz yaşlarımızla izləyirik.
Əlbəttə.
Nə söyləmək istərsiniz cənab prezident?
Mən nə söyləmək istəmişəmsə söylədim.
<laughs> Ben de söyledim ama çok hoş oldu.
<laughs> Bir də
Kardeşimle beraber bir arada olduk. Onun için de çok mutluyum.
biz hər zaman bir yerdəyik, bir yerdə olacağıq və əziz qardaşım bugün dediyi kimi bura gələnlərin mütləq əksəriyyəti bura Türkiyə, əziz qardaşıma dəstək vermək üçün gəlirlər. Bu çox böyük başarıdır.
Ya.
Türkiyə yenə də bütün dünyanı dəvət etdi, öz ətrafına yığdı və inşallah daha da gözəl günlərimiz olacaq.
Biz biriz, beraberiz, kardeşiz.
Bərabər, bax biz həmişə bax belə.
Var olun hər zaman.
Tamam, var olalım.
Türk-Yunan krizinde Azerbaycan'ın daima Türkiye'ye omuz verdiğini unutmayalım. Yılbaşında Yunanistan'ın Avrupa Parlamentosu Milletvekili Leonis Lagos, meclis kürsüsünde Türk bayrağını yırtmıştı. Hakkında soruşturma başlatılan ve eleştiri oklarının hedefi olan küstah milletvekiline bir tepki de Azerbaycan'dan gelmişti. Azerbaycan Milletvekili Adil Aliyev, hiçbir etik kurala uymayan bu davranışı kınadığını belirterek, Türkiye'nin bayrağına el uzatan soytarı milletvekili bilmelidir ki, iki devlet bir millet olarak kardeş Türkiye'nin bayrağına el uzatanın parmağını kırarız. Bu olay Türkiye'yi üzdüğü gibi bizi de derinden üzdü açıklamasında bulundu. Türk bayrağının mukaddes bir bayrak olduğunu belirten Aliyev, Türk bayrağının üzerinde şehitlerin kanı var. İki devlet bir millet olarak Türk bayrağına el uzatan her kim olursa olsun onun elini kırarız ifadelerini kullandı. Bu tür saldırgan hareketlerin sona ermesinin önemli olduğunu vurgulayan Aliyev, Türkiye bizim için önemli bir değerdir. Türkiye yalnız değildir. Türk dünyası kardeş Türkiye ile omuz omuzadır, emrindedir diye konuştu. Cumhurbaşkanı Aliyev'in Yunan grubunu görüşmeye kabul etmesinden sonra masaya Doğu Akdeniz krizi konuldu. Türkiye ile Yunanistan arasında Doğu Akdeniz'de yaşanan gerginliğe değinen Aliyev, Türkiye'nin sadece dostumuz ve ortağımız değil, bizim için kardeş ülke olduğunu da unutmayın. Türkiye'yi destekliyoruz ve her durumda destekleyeceğiz. Türk kardeşlerimizden de aynı desteği görüyoruz. Azerbaycan'ı her konuda destekliyorlar ve biz de onları Doğu Akdeniz'deki keşif konuları dahil her konuda destekliyoruz. Askeri desteğimizi bilmenizi istiyorum. Bu durum benim talimatım üzerine Azerbaycan hükümeti tarafından resmen ilan edildi. Türkiye bizim için sadece dost değil, kardeş bir ülkedir ve Türkler bizim kardeşimizdir. Bu yüzden her konuda onların yanında olacağız ifadelerini kullandı.
Ortak basın toplantısı tamamlandı. Yüksek düzeyli stratejik konsey toplantısı Ankara'da yapılıyor İlham Aliyev'in ziyaretiyle. 6 anlaşma imzalandı. Durduk çünkü bu görüntü dikkatimizi çekmişti. Yakın işbirliği zaten var iki ülke arasında ama...